Sevgili takipçilerimiz, harika bir ürünle karşınıza geliyoruz. Alina gelin seti. İsterseniz ürünümüzün detaylarına yakından bakalım. Evet, Alina gelin setimiz. Pamuk kumaştan üretilmiş güpür dantel detayları e, takımımızın hem nevresimin kenarında, hem yatak örtümüzün kenarında, hem yastık kılıfları kenarında yer almakta. Detaylı bir şekilde yakından zaten gösteriyor olacağız. dört adet yastık kılıfım var elli yetmiş santim ebatlarında, pamuk kumaştan üretilmiştir ürünlerimizin hepsi. Bir adet çarşafım var iki yüz ile iki yüz yirmi santim ebatlarında. Nevresimim var iki yüz ile iki yüz yirmi santim ebatlarında. Bakın hemen nevresimin baş tarafındaki kenarındaki güpür detayını göstermek istiyorum. Gerçekten çok şık, güzel bir tasarım ürün olmuş. Özel tasarım bir ürün olmuş. Yatak örtümüz hemen etek kısmında yine birazdan göstereceğim. Teşekkürler arkadaşlar. Güpür dantel detayı yine yer alıyor. Gerçekten çok ihtişamlı bir ürün olmuş. Ürünümüzün rengi ekru rengi, şampanya rengine yakın rengi. Onu da belirtmek istedim. Ürünümüz dokuz parça. Normal şartlarda aslında şu anda gördüğünüz takımımız yedi parça. Buna ek olarak iki adet daha yastık kılıfı olan bir takımımız var yine. O da dokuz parçadan oluşmakta. Alina e, gelin setimiz. Türkiye içerisinden ve yurt dışından olmak üzere D M'den, iletişim numaralarından, çeyizler nokta com adresinden bu güzel üründen siparişlerinizi verebilirsiniz.